Merhaba arkadaşlar, Ferhat Bozan Usta ben. Aracımız Laguna bir. iki bin motor, benzinli motor. Bu araçta bujilerin sıralamasına bakacağım. Söktüm kabloları. Bu araçta birinci şanzımandan başlıyor. Birinci buji bu. Şanzımandan sıralama başlıyor bunda. Ve şu kablo. İkinci bir uzunu. Şurası. Sıralama şanzımandan başlıyor Renault grubunda ama zincirli olanlarda trigger tarafından, zincir tarafından başlıyor sıralama. Şu da üçüncü. Bu da buraya. Şu da dört. Yani en son şurası. Şu da şuradan şurası. Yani bir şu, bir bu, iki bu, iki bu, üç şu, üç şu ve dört de şu. Şuradan geliyor şu. Dört de bu. Bunlar da sıralama bu şekilde. Ve şu da bobinin kablosu. Bu da buradan geliyor. Şuradan şuraya gidiyor. Bu da şurada. Evet. Bu da buradan geliyor. Şuradan. Görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.